Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Albert Einstein'ın hayatını anlatacağız sizlere, buluşlarını anlatacağız. Bu videoda arkadaşlar bu serimize devam ediyoruz. Bilimin Derinliği serimize devam ediyoruz. Ya bu seride size ne öğreteceğiz diye sorarsanız, bu seride size ya bilimsel şeyleri öğreteceğiz. İnsanların hayatını, bilimsel, yani insanların hayatını, buluşlarını, bunları öğreteceğiz sizlere, yani konulara değineceğiz. Bugünkü konumuz Albert Einstein. Onun hakkında konuşacağız. İlk videomuz çok kötüydü. Yani ilk videomuz kalitesizdi. Ses kalitesi ve bir de ekran kalitesi olarak da çok kötüydü. Bu videomuzda bunları düzelttik. Hadi başlayalım. Albert Einstein 19. yüzyılın sonlarına doğru Bayern Münih'te doğmuş bir Almandı. Hem de kendisinin ailesi bir Yahudiydi. Kendisi Bayern Münih'te geçirdi çocukluğunu. Ama çocukluğunu geçirdiği sırada babasının şirketi battı. Neden diye soracaksanız iki tane çılgın adam vardı. Nikola Tesla ve biri de Thomas Edison. İşte kendileri yeni bir elektriğe yeni bir şey akım eklemişlerdi. Ve bunun yüzünden ise Bayern Münih'teki firma batmıştı. Babasının firması, Albert Einstein'ın babasının firması. Albert Einstein çok fakir ve çok zorlu bir çocukluk geçirdi. Hem de o sıralarda, yani okula gittiği sıralarda çok yaramazlık yaptı. Hatta okuldan da kovuldu. Okuldan kovulduktan sonra geçiyoruz onlara. Okuldan kovulduktan sonra ise boş durdu 20 yaşlarına kadar. 20 yaşlarında ise bir kızla evlendi. Ama hemen sonra ise boşandı. Ama daha sonra ise tekrardan bir kadınla evlendi. Bu kadın ise hayatını değiştirdi ve bizim Albert Einstein dediğimiz gerçek adam orada doğdu işte. Albert Einstein eşinin yardımlarıyla bir fiziğe atıldı, teorik fiziğe atıldı ve bunda büyük alanlar geliştirdi. Kendisi Almanya'dayken ilk önemli makalesini yazmıştı Almanya'dayken. Eşinin yardımlarıyla da tabii ki de. Almanya'dayken şöyle demişti. Newton'un teorisi yanlış. Yani Newton'un yerçekimi teorisi vardı ya arkadaşlar. Yani buna yanlış diyordu Albert Einstein. Yani reddediyordu. Ama arkadaşlar yanlış dediklerine bakmayın. Yanlış dediğine bakmayın. Sadece yani Newton'un teorisini modern fiziğe geçirtmeyi planlıyordu Albert Einstein. Yani reddediyor derken yani Newton'un yerçekimi teorisini modern fiziğe uyarlamaya çalışıyordu. Ve bunda başarılı oldu. Ve Newton'un teorisini yeniledi modern fiziğe göre. Ve bunun sayesinde ise Almanya'da ve dünyada adını duyurmayı başardı. Daha sonra ise 1914'lü yıllarda ABD'ye gitti. Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiği yıl yani 1914 yılında ise şimdi bizim izafiyet teorisi dediğimiz yani kara deliklerle ilgili bir teori oluştu. Bu teoriye göre kara deliklerin bir yer çekimi ve bir kütlesi vardır ve bazı uyduları, bazı yıldızları kendine doğru çeker. Yani kendi boşluğuna doğru çeker demişti. Ve ABD'de de bayağı ünlüleşmişti Albert Einstein. Bayağı sevilen biri olmuştu. 1915 yıllara geldiğimizde ise Albert Einstein bir kuram oluşturdu. Kuramlar nedir arkadaşlar? Size onu anlatayım. Kuramlar yani denklemin fizik hali denklemi kuramlar. Denklemin fizik hali kuramlar. İşte Albert Einstein da yani bu kuramları mesela fizikteki kuramlara eşit olabilecek yeni bir kuram yarattı. Yani bu kuramın özelliği neydi arkadaşlar diye soracak olsanız bu kuramın özelliği arkadaşlar bu kuram yani bütün fizik kuramları da eşit olabiliyordu. Bu da mc2 kareydi. mc2 kareydi. Ve bu 1915 yılında bayağı büyük bir yankı uyandırmıştı. Çünkü kuramlar bayağı önemliydi o yıllar. Ve bu yankı sayesinde ise yani dünyaca en ünlü fizikçilerden oldu Albert Einstein. Hem de kendisi 1915'ten 1919'lu yıllara kadar birçok alanda uğraştı. Birçok alanda uğraştı, eserler yaptı, düşündü. Yani kendini geliştirmeye çalıştı. 1920'li yıllara geldiğimizde ise Albert Einstein bir adamdan esinlenmek istiyordu. O da Max Planck'tı. O dönemlerde sosyal medya yani dergiler, gazeteler Max Planck rüzgarını söylüyorlardı. Çünkü Max Planck bilimde büyük bir rüzgar yaratmıştı kuantum sayesinde. Ve o kuantumu kendisi geliştirmişti. Ama kendisine güvenmiyordu arkadaşlar. Yani mesela kuantumu geliştirirken hesaplar yapmıştı, şunu bunu yapmıştı. Ama kendine güvenmiyordu. Bunu geliştiremiyordu. Ya bunun sonucunda ise arkadaşlar pek bir Nobel ödülü kazanamadı. Ama Albert Einstein ondan esinlendi ve kendine güvendi. Ve son noktayı koydu. Kuantum şöyledir. Kuantum hem ışık hızıyla hem de ses hızıyla iletilebilen bir şeydir. Hem de kuantumu biz göremeyiz diyordu Albert Einstein. Ve bunun sayesinde ise 1921 yılında Nobel ödülü kazandı. Ondan sonra ise atomlarla uğraşmaya başladı. Atom altı parçacıklar ve atom altı parçacıklar yani atom altı parçacıklarla Bir şey yaratmaya çalıştı. Albert Einstein 1921 ila 1943 yılları arasında şöyle bir düşünüyordu. Ben mesela elektrikle atomları elektrikle birbirine bağlamak yerine onları ses dalgalarıyla birbiriyle etkileştirebilir miyim diyordu Albert Einstein. Ve bunu da başardı. Ve bunun sayesinde ise nükleer enerji dediğimiz bir fizik konusu oluşturdu. Bayağı büyük bir fizik konusu oluşturuldu. Ve bunun sayesinde ise Albert Einstein atom bombasının yapılmasında bayağı büyük katkıda bulundu. Aslında Albert Einstein atom bombasının yapılmasını istemiyordu. Yani bu kadar dünya zarar vereceğini bilmiyordu. Ama maalesef birçok zarar verdi dünyaya. Hiroşima ve Nagasaki biliyorsunuz. Neyse, ondan sonra ise Albert Einstein hayatına yani öldü arkadaşlar. Vefat etti Albert Einstein. Bir otelde felç geçirerek vefat etti. Allah rahmet eylesin. Daha sonra ise zaten beyni çalınacaktı. Neyse, bu kadar. Görüşürüz.